Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Takis deneyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar yalan malan yok yani.
Evet, cidden deneyeceğiz arkadaşlar.
Gerçekten.
Başlıyoruz. Biz bunu önceden açmıştık. Al bakalım Selina.
Evet. Tadına baktık bir. Bakın böyle bir şey. Ama bunun mavisi de var yani.
Ama biz bu rengini tercih ettik.
Evet. Daha da güzel diye tahmin ettik.
Ben de şöyle alıyorum.
Şimdi yiyorum arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar.
Sesi geliyor mu? Acılı bakın yedim.
Arkadaşlar şimdi size söylüyoruz arkadaşlar. Siz de herhalde internette zaten böyle şeyler görmüşsünüzdür arkadaşlar. Tadı cidden acı ama bildiğiniz kadar öyle bir acı yok yani. Diyelim ki Doritos'u almışlar arkadaşlar, koymuşlar, dürümlemişler, yemişsiniz. Bu kadar yani.
Biraz da acı eklemişler o kadar.
Öyle şey yapayım. İçinde limon var gördüğünüz gibi işte. Biber zaten klasik.
Falan.
Öyle.
Yalnız arkadaşlar biz bunu bayağı bir aradık. Sonunda bulabildik yani.
Öyle. Evet.
Sizin yani bulmanız biraz zor olabilir de yani. Biz de bir gün araştırdık. Arkadaşlar ben video like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Daha arkadaşlar bu arada cidden tadı acayip güzel. Cidden like atmayı, abone olmayı unutmayın. O kadar pahalıydı ki. O kadar pahalıydı ki yani. Öyle diyeyim size. Bakın şimdi size şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Büyük aslında.
İçinde ne var diye.
Şöyle gözüküyor. Böyle yani.
Yani bir de acılar falan koymuşlar içine.
Aha.
Carolina Reaper olsaydı zaten biz herhalde öldürdük.
Hı.
Yani çok alışık değiliz. Sadece bunu giyebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden yani like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Öyle. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.